YouTube'da E K T V'ye hoş geldiniz. Ben Emre Kulcanay. Ekonomide önemli gündemleri konuşmak üzere ünlü ekonomist, stratejist Sayın Tunç Şatıroğlu ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız Tunç Bey? Görüşmeyeli uzun zaman olmuştu. Bir yaz sezonunun ardından tekrar birlikteyiz ve yeni yayın döneminde E K T V'de sizi görmek bizim için ayrı bir mutluluk.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sevgili seyircilerimiz, yeni yayın döneminde bize bağımsız gazeteciliğe destek olmak için katıl butonuna basarak bize omuz verebilirsiniz, bize katılabilirsiniz efendim. Önemli ekonomi gündemleri var demiştim. Ee, bunun başında tabii ki altındaki hareketlilik geliyor. Altın fiyatları e, rekorlar kırıyor. Her hafta rekorla e, açılıyor ve kapanıyor. E, bu durumu sormak istiyorum ben Tunç Bey size öncelikli olarak. E, altın yükseldi, evet. Daha da yükselir mi? Ve altınını bozdurup borsaya girmek isteyen varsa onlara ne önerirsiniz?
Evet, altının daha da yükselmesini bekliyorum ben önümüzdeki e, aylarda, özellikle Kasım ayından itibaren. Yani bir ay kaldı. E, bu ay bu ay da yükselebilir. Yani altında kısa vadeye baktığınız zaman, yani vadeniz ne kadar kısalırsa, işte bir hafta, bir ay, üç ay, beş ay, yani o zaman o kadar böyle belirsizlik, risk artmış oluyor altında. Yani dolayısıyla biz bugün al deriz, yarın düşebilir. Yani bu her zaman e, mümkün olan bir şey ama yılbaşın, yılbaşına göre mesela bakacak olsam ben buradan daha yüksekte olmasını bekliyorum altının, öyle söyleyeyim.
Hı.
E, hem jeopolitik konjonktür buna uygun, hem Fed'in faiz indirimleri ve enflasyonun düşüyor olması da uygun. Çünkü e, altın her zaman böyle bir enflasyona karşı bir sigorta gibi görünse de aslında faizlere daha ziyade duyarlı. Yani faizlerin aşağı geliyor olması altın için daha pozitif. Burada da faizlerde aslında Fed'in faiz indiriminden önce Amerikan hazine on yıllık tahvillerindeki faiz zaten daha hızlı bir şekilde aşağı geldi. Yani o bakımdan altın, hatta ki gümüş, bunlar kazandıracak iyi yatırımlar gibi görünüyor benim benim için yani.
Peki bu yükselişi fırsata çevirip de e, oradan gelecek parayla borsada yatırım yatırım yapmak isteyen varsa onlara ne söylersiniz?
Evet, bu spekülatif bir davranış olur. Çünkü ikisinin yatırımcısı çok farklı. İkisinde de vade çok farklı. E, borsada, borsa şu an için pek uygun gözükmüyor yatırım yapmak için ve de ucuz da değil. Eskiden çok ucuzdu, şu anda ucuz da değil. Ucuz değil derken endekse bakıyoruz tabii ki. Bazı hisseler çok düşmüş olabilir.
E, onlar çok ucuzlamış olabilir ama önemli olan burada endeks. Yani bankalar, endekste işte bankalar, holdingler, işte telekom falan birkaç şirket benim de söylediğim onlarla yükseliyor. Ve burada endekse bakmak çok önemli. Çünkü mesela benim e, hissem çok ucuzladı diye düşünebilir birisi. Ama borsa düştüğü zaman e, mesela çıkarken onun, onun hissesi çıkmamıştır. Çünkü o bir yan kağıttır ya da banka falan yoktur portföyünde bu kişinin. Benim hissem çıkmadı diyordur. E, ama çıkmamış olsa bile düştüğü zaman o düşer gene. İşte hem endeks çık- çıkarken bizim hisse çıkmadı ama düşerken bizimki düşüyor. E tabii ki yani. Çok normal değil mi yani? Yani dolayısıyla endeks ucuz değilse e, altın gibi zaten altın yumurtlayan tavuk burada var yani hazır yükseliyor. Sen şimdi yükselen şeyden çıkacaksın. İşte böyle e, belirli bir yüksekliğe zaten gelmiş ve artık ondan sonra yukarı çıkmakta zorlanan bir şeyi alacaksın. Yani bu spekülatif bir şey olur. Ben tavsiye etmem yani.
Evet.
Bu yatırımcının yapacağı iş değildir. Spekülatörün yapacağı iştir.
Peki Tunç Bey, az önce de söylediniz hani e, konjonktür, e, jeopolitik konjonktürlerin etkisini görelim diye. E, sizce özellikle de Orta Doğu'daki e, ateş artarsa oradaki savaşlar e, ve diğer e, göç gibi toplumsal olaylar vesaire, biz bundan ekonomik olarak nasıl etkileniriz? E, evet, altında yükseliş var. Dolar T L'de biz neyi görürüz? Enflasyonda e, oran artışıyla karşılaşır mıyız? Yıl sonuna doğru özellikle ekonomistler üç hanelileri görebiliriz demişti. E, siz buna katılır mısınız?
Evet. Şimdi altındaki olay konjonktür derken yani buradaki e, savaşlardan vesaireden daha ziyade e, bu B R I C S ülkeleri yani Çin vesaire biraz daha böyle dolara alternatif bir e, ekonomi oluşturmak istiyorlar. Bir ekonomi düzeni. Bunun için de daha çok altın alıyorlar. Yani konjonktür burada, yani burada bugün Orta Doğu'da hiçbir savaşta olmayabilir ama konjonktür altını bu şekilde desteklemeye devam eder. Diğer yani böyle bu, bu olaylar bizi etkiler mi? Valla belanızı ararsanız çok etkiler. Yani belanızı aramazsanız, yurtta sulh, cihanda sulh derseniz, kendi sınırlarınızı da korumaya alırsanız, yani şu anda mesela işte o göçmenlerin gelmesini falan durdurmayı başarabilirseniz, o zaman bunun size bir etkisi yok. Ama siz belanızı ararsanız tabii ki askeri harcama yapmanız gerekir. Bunun bir maliyeti olur. Sınırlarınızı koruyamazsanız size bir göç dalgası gelir. Bu adamlara bakmak zorunda kalırsınız. Bunun maliyeti olur. Bunlar kötü olur. Yani bir dış politikada belanızı aramamanız gerekiyor. İki, sınırlarınızı savunabilmeniz, koruyabilmeniz gerekiyor. Bunun için de belki önceden tedbir almanız gerekiyor.
Bunları yapmazsanız, yani hem belanızı ararsanız hem de sınırınızı savunmazsanız o zaman e, artık kim bilir nereye gider dolar kuru, bütçe açığı vesaire yani.
Peki bir tahmin, bir rakam verebilir misiniz? Mesela bu yıl sonunda dolar T L'de şunu görürüz.
Mümkün değil ki, ben adamların belasını arayıp aramayacağını bilmiyorum. Sınırı koruyup koruyamayacağını bilmiyorum.
Hı hı.
Yani sınırı ne kadar koruyabileceğini bilmiyorum. Yani işte bu sınırdan kuş uçmaz falan deniyor. Bir bakıyorsun işte arabayla bir sürü şeyler getirilmiş vesaire. Bu kadar milyon adam o zaman sınırdan gel, yani sınırdan kuş uçmuyorsa bu kadar milyon adam buraya nereden geldi?
Hı hı.
Yani bunlar ya uzaydan geldiler herhalde. Yani başka bir türlü bir açıklaması yok. Uzaydan böyle direkt geldiler, sınırdan geçmediler diyoruz böyle. Yani o zaman yani buradaki buradaki yani sınırı koruma kapasitesini bilmiyoruz. Dış politikada ne kadar bir şey kapasitesi var, yani aklı selim hareket etme kapasitesi var, bunları bilmiyoruz tabii.
Evet. Ee, Sayın Şatıroğlu, bu yayın öncesinde hem YouTube topluluk sayfamızda hem de sosyal medyada bu yayını e, anonsladık. E, izleyicilerimize dedik Tunç Şatıroğlu'na sorun. E, kendileri de sağ olsunlar sorularını paylaştılar.
Tamam.
E, güzide sorular var, onları sormak istiyorum müsaadeniz olursa.
Çok güzel. Tamam, buyurun.
E, Tunç Bey, ilk sorumuz şu olsun. E, para piyasası fonları ne kadar bir süre daha cazip olur? Hangi para piyasası fonunu tavsiye edersiniz? Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu soruya cevap vermek ister misiniz?
Evet, bence artık e, yani para piyasası, yani bence yani T L bazlı <clears throat> yatırımlardan çıkmak lazım. Ama illaki ben T L'de kalacağım diyenler oluyorsa e, bu faiz devam ettiği sürece para piyasası fonları cazip olmaya devam eder. Hangi para piyasası fonu derseniz burada da şöyle, faiz hassasiyeti olanlar varsa katılım e, katılıma uygun olan para piyasası fonları var.
Hı.
E, faiz hassasiyetim yok diyorsa o zaman bir sürü şeyler var. Yani ben hedef portföyün hem katılım için hem de yani katılım haricinde de para piyasası fonlarını beğeniyorum.
Peki Tunç Bey, F E D iki bin yirmi beş sonuna kadar faizi kaç puana indirir? Buna ek olarak ben de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın reaksiyonlarını sormak istiyorum. Sizin tahmininiz ne olur?
Ya burada bir kere e, Haziran'a kadar bir tahmin yapılıyor. E, yani Haziran'dan sonrası çok e, belirsiz bir şekilde. Yani üç yüze inmesi bekleniyor Haziran'a kadar. Öyle söyleyeyim. Ondan sonrası yani o üç yüz, üç yüzün yeterli olacağı düşünülüyor. Şu anda işte dört yüz yetmiş beş ise yüz yetmiş beş baz puan indirim bekleniyor.
Evet, bir başka izleyicimiz sormuş, dövize uygulanan baskının kaldırılması stratejik kararı hangi önemli olay veya önemli olaylar silsilesinden sonra gelebilir? Örneğin K K M hesap toplamının belli bir tutara düşmesi mi diye sormuş.
E, bence burada e, carry trade'in geri dönmeye başlaması, yani kârı realize etmek isteyen carry trade e, yatırımcı, yani spekülatörünün geri dönmeye başlaması, yani dövize olan talebin artması ve bu, bu parayı alıp gitmek istemesi, yani Türkiye'den de alıp götürmesi. E, o zaman e, bu tekrardan eksiye dönecektir e, şeyler, swap hariç net rezervler. İşte o eksi belki işte belli bir ne bileyim onun eksi onun altına geldiği zaman bak bu gidişat kötü, bu böyle devam ederse böyle olmayacak denecek belki. O zaman belki artar.
Evet. Evet.
Yani burada kur korumalı mevduattan daha ziyade rezerv önemli gözüküyor benim için. Çünkü kur korumalı mevduat sıfırlanabilir. E, sıfırlandı diye biz o zaman ne diye dövizi serbest bırakalım diyecekler ki adamlar zaten e, niyeti enflasyonu dövizi tutarak mümkün olduğunca aşağı çekmek e, ama faizi arttırarak e, çekmeye gayret etmemek. Budur yani olay. Dolayısıyla kur korumalı mevduatla herhangi bir ilişkisi yok bu denklemin.
Evet efendim. Peki bizde bir faiz indirimi bekliyor musunuz ki zaten erken seçim tartışmaları da yine bu faiz indirimine bağlı olarak başlayacak gibi görünüyor. Örneğin konut kredilerinde bir indirim söz konusu.
Tabii. Tabii.
Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi zaten Sayın Cumhurbaşkanımız aylar öncesinden dedi ki inşallah dördüncü çeyrekte faiz konusunda atacağımız adımla. Dördüncü çeyrek ne demek? Ekim, Kasım, Aralık. Bu Ekim olabilir. Ekim olmazsa Kasım olabilir. Kasım olmasının yolunu yapıyorlar. Epey bir yaptılar yani. Kasım olsun diye. Yolunu yaptılar. Ek olarak şimdi anayasa, anayasada anayasa, anayasada anayasa, işte darbe anayasası olurmuş olmazmış diye böyle bir şeyleri var, bir inatları var yani bir burada. Ve bunun bir karşılığı da yok. İşte yöneylem araştırma topluma sormuş en büyük sorunlar nedir diye. İlk iki tanesi zaten ekonomi, üçüncüsü de hukuk. Onlar da zaten yani adaletsizlik, bir sürü konu var hukuk dediğiniz zaman. Yani onların içerisinde ekonomik olanları var tabii ki, işte kiralar yüzde yirmi beş artsın dendi, artmadı. Kiracıyı çıkartmak istiyorsunuz, davalar yıllar sürüyor, üstüne para vermek zorunda kalıyorsunuz gibi olabiliyor. Yani böyle adaletsiz şeyler olabiliyor.
Ee, yani bu anayasanın burada hiçbir karşılığı yok. Ama bunun hiçbir karşılığı olmadığı halde bu kadar dayatmaları, bu kadar inat etmeleri bunu illaki geçirmek istediklerini gösteriyor. Bunu dört yüzü bulup geçirmelerini imkanını pek görmüyoruz. O zaman alternatif referandum yeter sayısına ulaşıp bir şekilde diğer vekilleri ikna edip, ki bunlar ikna edilebilecek adamlar bazıları, ikna edip e, referanduma gidiyor. Referanduma da gidilecekse imkansız bu faizler gidilmesi. Referanduma götüremeyecekse, yani üstüne bir bardak suyu içecekse, e, o zaman bile zaten baştan yanlış bir yol izledi Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası. O yanlış yol nedir? Kademeli faiz artışı diye yanlış yolu tercih ettiler. Doğru yol e, şok faiz artışı yapmaktı. Önden yüklemeli faiz artışı. Onlar yanlışı tercih ettiler. Yanlışı tercih edince ne oldu? Çok uzun bir süre negatif reel faiz vermeye devam ettiler. Yani enflasyonu daha da azdırdılar. Ve ondan sonra acı çekme süresini de uzattılar. Yani bu faizi çıkarttınız, işte en son Mart ayında çıkarttı. E ondan sonra sizin e, enflasyonunuzun ne kadar yüksek olduğuna bağlı olarak bunu minimum on beş ay, e, hatta on sekiz ay falan orada tutmanız lazım. Yani faiz indirimi idealinde eğer bu tek haneli enflasyon isteniyorsa, öyle bir hedef varsa zaten gelecek sene Eylül ayında olmalı aslında. Ondan evvel olabilecek her şey erken. Yani önden yüklemeli olsaydı belki bir senelik bir süre yetebilecekti. O da belki işte e, önden yüklemeli olduğu için işte belki Kasım'a kadar falan da bu seviyelere ulaşacaktı. Aradan da bir sene geçmiş oldu. Bu, bu sene Kasım uygun olabilecekti. Ama onlar yanlışı tercih ettiler. Yanlış tercih edince bu sefer on sekiz ay, on beş ay, on sekiz ay o faizde kalman gerekiyor. Kalamıyorsun. Çünkü işte yok işler durdu, yok kredi bulamıyoruz, bilmem ne yapamıyoruz. İşte zombi şirketler var. Adamın işletme sermayesi yeterli değil, hiçbir zaman yeterli değil. Faaliyetini sürdürmek için sürekli kredi bulması gerekiyor falan. Dolayısıyla erken faiz indirimi yapmak zorunda kalıyorlar. Yani burada e, hedeflenen şey zaten tek haneli enflasyon falan değil. İşte yüzde yirmi ila otuz arasında bir enflasyona herkesin razı olması, çok büyük bir şekilde kanama olmaması ama gene kanamanın devam etmesi. Yani insanların fakirleşmeye devam etmesi reva görülen, tercih edilen şey bu. Yani dolayısıyla Ekim olur, Ekim olmazsa Kasım olur. Bir faiz indirimi, erken faiz indirimi kesin olacak gibi gözüküyor.
Evet. E, Tunç Bey, bir başka sorumuz da şöyle der izleyicimiz. Yatırımlarımızın yüzde altmışını Amerikan yatırımlarına yükseltmek için seçimlerden öncesi mi daha iyi zamandır yoksa seçimlerden sonra?
Şimdi seçim öncesi, seçim sonrası diye bir şey yok. En uygun zaman Ağustos'tu. Aylar, ben de haftalarca söyledim. Ağustos'ta bu işi yapmanız gerekiyordu. Olmadı. Bu Eylül'dü. Dolayısıyla yani seçimi beklediğiniz zaman bu geç olabilir. Diğer bir mevzu, şu anda alayım mı diyorsa şu anda artık biraz geç oldu. Çünkü çok hızlı bir yükseliş oldu.
Hı hı.
Bunun bir e, düzeltmesi olabilir. Biz direnç seviyesine geldik teknik olarak. O düzeltme beklenebilir. Ya da buradan yükseliş devam ediyorsa, ha tamam bu hızlı da yükselmiş olsa, dirence de gelmiş olsa çok güçlü. Demek ki bu devam edecek mantığını göreceğiz. O zaman alım yapılabilir. Yani seçimin, seçimden sonra geç olabilir yani.
Hı.
Çünkü biraz belli belli de ediyor kendisini öncesinde.
Yine Amerika ile ilgili bir soru var. Diyor ki izleyicimiz, Amerikan borsasına geçiş yaptık. Peki ya burası da cazibesini yitirdiğinde yolumuzu nasıl çizeceğiz?
Çok güzel. Cazibesi olan başka bir şeye geçeceksiniz o zaman. Şu anda yani bu şu yani tabii ki yani bu, bu, bu burada şu anda e, iyi alternatifler altın, gümüş ve Amerikan borsası teknoloji tarafı, bunlar gözüküyor.
Neresi orası Japonya borsası değildir herhalde.
İyi alternatifler bunlar. Tabii ki her alternatif böyle olmaz. Mesela Borsa İstanbul'da çok sert bir düşüş olabilir. Bu carry trade sonrasında faiz indirince adamlar alıp e, faiz indi diye carry trade'den çıkıp gidebilirler. Dolar çıkabilir. Türkiye'nin kredi notunda artık bir artış olmayacak. Hatta rezerv azalmaya başladığı için görünüm negatife çekilebilir. O zaman dışarıdan para gelmediği gibi burada kalan az para da gidebilir. Bu gibi şeyler olursa tabii ki borsada da daha satışlar derinleşebilir. Ve, ve biz o noktaya geldiğimizde Amerikan borsası cazip değil dediğimizde belki burası daha cazip olabilir. Ya da burası e, gene bu civarlarda kalır, üç yüz dolar civarında kalır. O zaman burası cazip olmaz. Ucuz olmaz çünkü yatırım yapmak için.
<laughs> Peki.
O zaman başka alternatiflere bakılır. Belki hala daha altında, gümüşte potansiyel devam ediyordur. O zaman o tarafa geçmek gerekebilir yani. Daha alternatif, iyi bir alternatif olabilir.
Peki o zaman e, bu dönemde yabancı borçlanma araçları, fonları e, bir alternatif olur mu?
Çok güzel. Yabancı borçlanma aracı dediğimiz zaman Bu Türk şirketlerinin ya da Türkiye hazinesinin borçlanma aracı mı? Eğer öyleyse C D S çıkacak olursa bu işlerden para kaybedersiniz. Eğer kısa vadeli değilse bunlar, yani bir yıldan daha kısa vadeli değilse para kaybedersiniz. C D S çıktı çünkü. Ee, ama yurt dışındakilere aitse, Amerikan şirketleri ise vesaire, o zaman C D S ile bir alakanız yok Türkiye'deki C D S'te. Amerika'da faizler de inmeye devam ettiği için para kazanırsınız. Dolar artarsa da para kazanırsınız. Dolayısıyla e, buna dikkat edilmesi gerekiyor. Veya süreli fonlar var. Tamam, gene gene yurt içi, yani gene hazinenin ve e, Türk şirketlerinin Eurobondlarından oluşuyor ama belli bir tarihte bitecek. Dolayısıyla siz kaç para yatırdığınız zaman kaç para alacağınızı dolar bazında biliyorsunuz. Bunlar olabilir ama ucu açık, içinde Türkiye hazinesinin Eurobondları var. Bunlar iki yıl vadeden daha uzun vadeliler. Bu, bu C D S'te cazip bir yatırım olmaz. Çok riskli bir yatırım olur hatta.
Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tekrar ve tekrar agresif bir portföy yapar mısınız diye sormuş bir izleyicimiz. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi derken genel yatırım tavsiyesi tabii ki olabilir. Ama kişiye özel olduğu zaman bu yatırım danışmanlığı kapsamına giriyor.
Hı hı.
Şimdi ben mesela diyorum ki Amerikan borsası. Ama bu Amerikan borsası herkese uygun olmayabilir. Çünkü bir mevduat yatırımcısı, bir altın yatırımcısı genelde hisse senedi yatırımcısı olmaz. O yüzden o Amerikan borsası yatırımını uygun görmez. Ya da bana diyorlar ki Amerikan borsası diyorsun ama içinde e, katılıma uygun olmayan şirketler olabilir. Ben bunlara yatırım yapmak istemiyorum diyor. Yani herkese uymuyor. Yani ya e, değerler nedeniyle ya da e, risk toleransı ve beklentiler nedeniyle. Yani o yüzden agresif dediğiniz zaman tabii ki işte kaldıraçlı fonlar var. Amerikan borsasında mesela T Q Q Q. E, bu üç çarpı kaldıraçlı Nasdaq yüz fonu. E, Nasdaq yüzde de bir şey bekleniyorsa bu tercih edilebilir ama e, dediğim gibi agresif. Mesela ben almam bu fonu.
Sizin zaten o kaldıraç meselelerine olan mesafenizi hatırlıyoruz.
Ben bu ben bu, bu ortamda almam. Ben, ben, ben ne zaman alırım? Ben ne zaman alırım? Çok düşmüştür. Amerikan borsası çökmüştür. Böyle yüzde elli falan kaybetmiştir. Bir dip yapmıştır. Artık bundan sonra daha da dibe gitmez bu. Burada yatay hareket ederse de para kaybediyorum ama çok fazla kaybetmem dediğim noktada alırım. Böyle artık yani e, S and P'nin zirve yaptığı iki gün önce bir ortamda yani kaldıraçlı almam ama kaldıraçlı bu şekilde alınabilir. Çok agresif bu olur yani.
Geldik yine izleyici, okur, takipçi sorularının arasında en güzel, en, e, böyle <laughs> yüzümüzü güldürecek soruya Sayın Tunç Şatıroğlu. Aşık Veysel Şatıroğlu'nun torunu musunuz?
Tamam. Yok, değilim. Bu her zaman söyleniyor. Ee, sorulan bir soru. Hiç alakam yoktur yani.
Hı hı.
Hiç alakam yoktur. Evet. Çok çok şeyler var hatta yani işte Konyalı mısın diyen de var.
Evet.
Ee, Balkanlardan mı geldiniz diyen de var. Yani çeşitli şeyler var yani.
Hı hı.
Öyle bir şey yok.
Evet.
seksen bir bin üç yüz Moda. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Değil mi?
Ya Barış Manço öyle derdi.
Rahmetli Barış Manço'yu anarak.
Evet.
<laughs>
Evet. Barış Manço'nun e, yan sokağında oturdum, büyüdüm.
Hı hı.
Onun evinin etrafından geçerek ilkokula gittim geldim. O yüzden öyle. Nerelisin? seksen bir bin üç yüz Moda.
Ne güzel. Çok teşekkürler Sayın Tunç Şatıroğlu. Bu değerli vaktinizi ayırdınız. Bizlerle, E K T V izleyicileriyle paylaştınız.
Umarım faydalı olmuştur.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bağımsız gazeteciliğe bu yayınlara katılarak, bu kanala katılarak destek olun efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.